Kısa bir süre de olsa güzel ülkemizin sokaklarından, caddelerinden ayrı kalacağız. Ama merak etmeyin. Geçecek bu günler. Biz neleri atlatmadık ki? Elbet bunu da atlatırız. 83 milyon birlikte Türkiye'yiz. Sağlığınız ve güvenliğiniz için hiç durmadan, her koşulda görevimizin başındayız. Pencereden her baktığınızda sizler için orada olacağız. Emniyet Teşkilatı olarak tüm çabamız siz evde sağlıklı kalın diye. Birlikte sokaklarda yeniden buluşuncaya kadar. Sokaklar bize emanet. Sevdiklerimiz, yarınlarımız ve sağlığımız için evde kal Türkiye.